Hep
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar su savaşı yapacağız damda ve ilk defa e, memleketimizde yapıyoruz arkadaşlar. Uzun zamandan sonra bir araya geldik.
Evet.
Çak adamı adamı.
Hop dostum.
Evet arkadaşlar şahısları tanıtayım. Berat bildiğiniz üzere. Yahya Cemal ve kameramanımız ise Yusuf Tan ikinci.
Süper tamam.
Evet.
Am Jose Mourinho.
Evet Yusuf. Al, al.
Hadi hadi yapalım. Oynamış arkadaşlar. Kameraman elinde diğer telefonda bize soru soracak. Bizim de kafamızı hortum olacak. Eğer bana so- sorduğu soru şu mesela. Diyelim bir soru sordu. Ben bileme en- en yakın tahmin yapan kazanır.
En yakın tahmin yapan kazanır.
Eğer mesela ben diyelim cevap 1300 mi?
Kazanamayan şahıs ise
Bu 1350 dedi ben 1500 dedim ya. Buna su dökmeyecek bana su dökecek.
Ne diyor bu?
Evet.
O zaman
Aslında bu bir yandan ödül ama biz ceza olarak alacağız.
evet. O zaman ne yapıyoruz?
Video görüşürüz.
Evet evet.
Arkadaşlar videomuza bazı konular daha geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ya Erhan Doğu çok güzel değil mi?
Hayır.
Hazırsanız başlıyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Yusuf ıslatacak bu arada.
Haydi selam ver. Pompa.
Orada bir değişiklik oldu.
Gel gel.
Hadi hazırsınız başlayalım.
Arkadaşlar izleyici olan da Beren var. Tamam şimdi ilk sorum geliyor.
Evet Eren.
Fatih Sultan Mehmet'in babası kimdir?
Şıkları söyle.
İkinci şıklar şıklar.
Ya dur.
A. 2. Murat B.
Bir dakika.
1. Murat C. Yıldırım Beyazıt
Abi bir dakika bak Yıldırım Beyazıt kesin değil. Ama ben birinci Murat ve ikinci Murat arasında kaldım.
İkinci Murat diyorum ben.
Ben birinci Murat diyorum. Bir dakika dur dur. Ben birinci Murat şeydeydi.
İçin
İkinci Murat'ı ben dedim.
Osmanlı'nın başlarındaydı.
içinizden söyleyin.
Ben ikinci Murat diyorum. Ben.
Ben de ikinci Murat dedim.
Tamam 2. Murat mı diyorsunuz?
Tamam birimiz birinci Murat birimiz ikinci.
Evet. Hangi? İç, içimiz ikinci Murat diyoruz. Tamam.
Tamam.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Tamam sonra öbür soruya geç.
Tamam.
Kurtulduk.
Evet.
Oğlum bir de bir dahaki soru.
Hadi.
Magna Carta hangi ülkenin kralıyla yapılmış bir sözleşmedir?
Bilemeyecekler.
A. Fransa B. İngiltere C. İspanya.
İlk önce B- Berat söylesin.
Fransa B. İngiltere C. İspanya.
İngiltere.
Yap sen.
Ben de Fransa diyorum ben. Hadi.
İngiltere. Ya ya suluyoruz.
Amma
Ses çıkarma ses çıkarma.
Havalanmayacaksın böyle.
Ya sakın şey yapma.
Ha çekeyim. Ay sen kameraman orada çekin lan.
Hazır mısın Yusuf?
Suyun oraya batarsa filan.
Ay ses sap.
Tamam.
Kafadan aşağı tut.
Yusuf'un keyif.
Evet, adam niye yapmışsın sen bu kadar?
Üç, iki, bir. Tamam yeter yeter.
Tamam. Yeter yeter yeter.
Oğlum azıcık yapacaksın o kadar değil.
Aşama aşama aşama.
Evet.
Hazır mısın?
Hazır mı?
Yolla gelsin hadi. Adam olacaksın yani.
Hangi periyodik tabloda bulunan bir element değildir?
Hadi sor.
Azot, su, oksijen.
Çok kolay. Su mu?
O, oksijen.
Su diyorum.
Su.
Tam su su. su. Sen, sen yorum katmayacaksın abi.
Tabloda oksijen mi olur?
Cevap su.
Kanka oğlum oksijen var oksijen.
Oğlum su H2 anasını satayım.
Biraz insan bir dersi dinler manyak ya.
Alın alın.
Bele.
Ay dedi.
Bunu şimdi almayacağım. Size aç.
Ama işte diğer soru.
Hazırsanız diğer soruya geçiyorum.
O telefon biraz uzakta Yok yok.
Çanakkale Savaşı sırasında 215 kiloluk mermiyi tek başına kaldıran Türk askeri kimdir?
Çok kolay. Biliyorum.
A. Seyit Onbaşı B. Hasan Onbaşı.
Oğlum bilirsiniz bunu.
Aa, Bunu bilmem mal.
Seyit Onbaşı.
Ben de Seyit Onbaşı.
Ya oğlum çok kolay bu zaten.
Ama bu bile bu- bunu boş ver.
Doğru.
Tamam hadi.
Bu zaten bu bilinmesi gereken bir şey.
Yani.
Soru geliyor hazır mısınız?
Söyle.
Hangisi vücudumuzdaki kemik türlerinden değildir? Hası, pardon, yassı,
Söyle.
Oğlum.
sert.
Bu üç bir.
Ben.
Söylüyorum. Sen sen ki söyle.
Sert.
Evet.
Evet sert.
Evet lan nerede?
Oğlum adam doğru biliyor.
Yassı, yassı şeydi neydi o?
Tamam şu kafa kemiği işte. Abi.
Tamam, ilk e, soru yolluyorum.
Hadi hadi devam.
Şu an çok iyidir lan. Evet.
Bozkır'ın tezesinde lakaplı Ahmet...
Oğlum rakipsiniz lan.
Ya dinlesenize.
Olsun bakayım. Söyle.
Ya ben Oraya gitmek hangisi?
Bozkır'ın tezenesinin lakaplı rahmetli halk ozanı kimdir?
Söyle tamam.
Birisine Berat.
A.
Oraya git.
Kıvırcık Ali B. Neşet Ertaş.
Şöyle ben ne yaşlar istiyorum.
Neşet Ertaş.
Doğru.
Hadi.
Ya ikiniz de yanlış bir şey çok güzel olurdu.
Harbi ya. Sana bak.
Evet hazır mıyız? Yolluyorum soruyu.
Doğru sor.
Depremin büyüklüğünü ve süresini ölçen alete ne ad verilir?
Bir daha söyle.
Depremin süresini ve ölçüsünü aleti.
Tamam. Söylüyorum sismometre. Bekle dur. Sen şunları söyle ben sonra söyleyeceğim.
A. Tomograf B. Simograf.
Simograf.
Şimdi
Ya yolluyorum.
Ama ben bu sorunun cevabını.
Çocukluk hakları yani bak söylüyorum.
Tamam sor.
Çocuk hakları günü hangi tarihte kullanılmaktadır? 20 Kasım, 20 Temmuz.
Sen söyle ben, ben Aynı 20 Kasım lan adam biliyor anasını satayım.
20 Kasım. Sallıyorum ha.
Belki önce biraz cevabı ilk sen söyle tamam mı?
Tamam.
İstanbul hangi coğrafi bölgemizde yer almaktadır? Ege bölgesi, Marmara bölgesi.
Tamam abi. Ya bunu şıkla söylemeseydin.
Ya bu çok kolay ya.
Marmara.
Hmm, bu var yapıyor ben bunu biliyor musun?
Abi var mı? Bunu şıkla söylemeseydin.
Marmara depremi.
Ben bilmiyordum.
Oğlum sen şeysin sen ceza verirsen.
Bir şey ben burada olsaydım ben Ege derdim.
Tamam yapmaz.
Ama ben Ege'deyim şimdi Marmara diyorum.
Türk tarihinin en ünlü mimarı kimdir?
Mi
Mimar Kemalettin, Mimar Sinan.
Ya abi çok kolay ya.
Abi bunu da biliyorum biliyorum. Artık Mimar Sinan tabii ki oğlum.
Mimar Sinan.
Geç.
Bunlar çok kolay ya.
Abi sus ya bir dakika.
Çinlilerin, Çinlilerin Hun, Tunguz ve Moğol akımlarını durdurmak için inşa ettiği yapı hangisidir? Çin Kalesi, Çin Seddi.
Çin Seddi.
Ya oğlum.
Şimdi
Oğlum,
Doğru mu?
Deniz yüz bak söylüyorum.
Ne?
Deniz yüzeyinin altında ve üstünde yol alabilen savaş veya araştırma gemisi hangisidir? Denizaltı, deniz motoru.
oğlum çok kolay.
Deniz altı. Tamam. Bu zaten
Tabii deniz.
Ee, arkadaşlar sayılı bir soru yolluyorum.
en yakın tahmin.
Ülkemizde 2017 asgari ücreti ne kadardı?
2017'de.
Evet. Ya be ilk sen.
Abi bir dakika dur ilk, ilk ben. Şimdi abi şu anda yaklaşık 10 bin lira değil mi?
17 gerizekalı.
17, aa pardon 17 17.
Oha lan.
Şu şu tam işte 17 bin lira tamam mı?
O söylemiyor muyum bize?
Abi 2017'de dolar bak kaç katına çıktı?
Şimdi oğlum bir de çıkmadı.
10 katına falan çıktı değil mi?
Evet.
O zaman ben kaç diyorum biliyor musun? 2017'de 8 bin lira diyorum. Ben 8 bin diyorum.
Berat senden alalım.
Ben Beş buçuk diyorum.
Beş buçuk. Abi Berat çok güzel söyledi.
Kesin kesin biriniz elendiniz. Bak kesin.
Berat çok güzel söyledi.
Yanıt.
Söyle.
Yanıt.
Hadi.
İki buçuk değil mi?
Hadi be abi.
Aç hadi be.
İ- İki buçuk abartma söyle.
Oğlum hadi sene.
Kesin Berat.
1400. Berat yaklaştı.
1400 mü? Oğlum 2017 600 1400 mü?
Ya oha.
Oğlum 1400 mü?
Ben iki buçuk biliyorum da ben beş mi dedim.
Yusuf. Ya ya.
Abi.
Ya ben şimdi zeki olacaksın diye bir şey yok Yusuf hadi.
Ya sanki öyle bir şeyimiz var.
Ya hadi lan.
Sanki öyle bir şeyimiz var.
Ağlama.
Abi ya, ama bak ben şimdi bak 1400 TL düşen insanlara o zaman 1400 TL yetiyormuş.
Beren selam ver. Hadi hadi Yusuf.
Hoca acıma yok. Ben Berat'a bayağı su attım.
Şu, şu anda 1400 TL insanlar
Gel gel buraya. Gel gel.
Gel gel.
haftalık yetmiyor.
Gel geç.
Gel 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 şuraya geç.
Lan ne yaptın oğlum? Günlük günlük.
Şuraya geç. Sen, sen şuraya gel.
Yusuf oradan yap.
Gel. Tamam. Tamam.
Yusuf kafasına dök kafasına dök.
Yeter yeter yeter. O kadar dökme.
Kafasına dök oğlum benim kafasına ya.
Tamam oğlum. Hadi. Hadi gel.
Hadi gel gel.
Sahip olduğu uluslararası telefon kodu nedir?
Sen söyle.
Telefon kodu ne amına koyayım?
Bak söylüyorum.
Berat aynen Berat.
Söylüyorum. 90.
Doğru cevap. Yahya'nın.
Ben daha cevap söylemedim ki.
Sapsınlar. Hadi. E, Aç şey.
Ben 50 derdim.
Sap.
Yapma.
Yahya sana da geliyor. Yahya abi.
Şuraya geç. Kameraya değmesin. Aç kamerayı çek. Tamam yeter yeter.
Yeter.
Dur lan. Hadi gel. Hadi sor.
Eski ABD Başkanı John Kennedy'yi düzenlediği suikast ile öldüren kişinin adı nedir?
Sen söyle. Şurası.
Ne diyorsun abi?
Şıklar yok.
Şıklar yok.
Tamam şıkları veriyorum.
Al. Dur bir dakika dur.
Şıkları veriyorum. Albert Einstein, Gregor Weiss, Lee Harvey Oswald.
Albert Taşan.
Ya ne gidiyorsun ya?
Ayşe.
Sen? Sen bir kere cevap veriyorsun sen.
Sağladı onları.
Lee Harry Harris.
Evet doğru. Çünkü ben bu cevap, sadece cevap verdi diğer isimleri saldım.
Sağladı onları.
Abi adam.
Albert Einstein ne alaka ya?
Lan adam ya.
Abi zaten adam atom parçaladı.
Başla biz ne yapar acaba?
Adam Amerikan başkanı parçalamadı herhalde.
Yusuf bul bul yap bak. Bir şey ben yapayım bir kere ben yapayım mı?
Hayır bak. İşte düzgün yaptı.
Ya bir kere ben yapayım hadi.
Hadi gibi hazır mısın?
Al sen yap. Bir kere Ayşe, bir kere Ayşe, bir kere Ayşe.
Abi
Yeter.
Tamam bitti hadi Ayşe.